Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak koyacağım arkadaşlar dondurucuya. Onu nasıl koyduğumu onu göstereceğim. Geçen yıl kabaklar çok pahalıydı. Ben yapıp dolaba koymuştum. Ondan kızarttım. Kızartması müthiş oldu. Sizlere de faydalı olur diye düşündüm. Böyle bahçemizden topladığım beyaz, siyah kabaklar. Bunlar biraz büyümüş. Son anda karar verdim. Ben kabakları doğramaya başlamıştım. Sizlere de faydalı olur diye videosunu çekeyim dedim. Bakın kabakları şu şekilde soyuyorum arkadaşlar. Soyduktan kere tekrar yine yıkayacağım, yıkamıştım. Böyle kabak oyacağını bu tırtırlı tarafından soyuyorum. Böyle çizgili çok güzel oluyor. İsterseniz düz şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz kabuğunu soymadan da doğrayıp yapabilirsiniz. Bakın böyle sofra bezinin üzerine bu şekilde doğruyorum kızartmalık. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben böyle kurutup koymayacağım. Bunu hangi aşamada koyduğumu sizlere daha sonra göstereceğim. Bu şekilde doğruyorum. Doğradığınızın kalınlığının eşit olmasına özen gösterin ki hepsi aynı şekilde olsun. Biri hani bunu sereceğiz. Biri kuru olur, biri yaş olur. Öyle olmasın. Tam kuruma şeyinde de değil. Kıvamını göstereceğim nasıl olacağını. Sizler de öyle yaparsınız. Çok lezzetli oluyor. Kışın kızartıyorum ben. Şimdi ben kabaklarımı soymaya başlayayım. Nasıl soyduğumu göstereyim sizlere. Bu soyuluk şey kalsın bu şekilde. Şunu soyalım. Bakın soyması çok kolay. Böyle ucu tırtırlı bıçaklarla da yapabilirsiniz. Bakın böyle bu bıçaktan var benim. Bakın bu da çiziyor. Bu şekilde oluyor bu. Kabak oyacağıyla böyle oluyor. İstediğiniz şekle yapabilirsiniz. Bakın. İstediğiniz gibi yapın arkadaşlar. Ben çizgilerin belirgin olmasını istediğim için böyle yapıyorum. Dolmada da böyle yaptığınız zaman çizgileri böyle model vermiş gibi çok güzel oluyor. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz oymalıklarınızda da. Kabağın kurusu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu dolmalık şekilde kurutuyorum ben. Kışlık. O da harika oluyor. Onu da gösteririm. Bu sene kabaklar biraz benim hastalandı. Onun için geçen yıl çok yapmıştım. Videosunu da çekmedim. Çekmediğime de pişman oldum. Bu sene az döküyor.
Şöyle soyalım arkadaşlar. Dolapta beklediği için bazılarının bunları şey olmuş. Bir haftada bu kadar döktü. İlkin çok döktü. Hep dağıttım. Allah kabul etsin. Sonradan da kabak hemen hastalandı. Hiç hastalanmazdı. Bu şekilde ben soymaya devam edeceğim arkadaşlar. Daha sonra da soyup yıkadığımda görüşelim. Nasıl doğrayacağımızı, nasıl doğramanız gerektiğini istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Birkaç şekil göstereyim sizlere. Kabaklarımı soydum arkadaşlar. Böyle arkasını da aldım. Bakın sap taraflarını aldım. Yıkamadım daha. Bunu niye yıkayacağım onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın böyle elimde de gördüğünüz gibi kabakların kalıntıları kalıyor. Kabakların üzerinde bakın şöyle. Bunlar kötü bir görüntü olmasın diye. Bakın bunları onun için yıkayacağım. Hani vitamini gider niye yıkıyorsun diyebilirsiniz. Bu kötü görüntüleri yıkayacağım arkadaşlar. Kabakları yıkayıp geliyorum. Kabakları yıkadım arkadaşlar. Doğrayacağım şimdi. Geçen sene nasıl doğradım onu göstereyim. Biraz küçük oldu onlar. Onun için böyle doğramıştım. Biraz böyle küp küp gibi doğradım ben geçen yıl. Şöyle bu şekilde küp küp doğradım. Bunlar çok küçüldü. Hani bunu büyük görebilirsiniz de bunlar küçülecek. Bunun burasını böyle doğrayayım artık. Çünkü altı doğru kabak büyüyor. Aynı boyutta doğrayın arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor aşırı derecede. Böyle direkt kabağa koyduğumuz zaman su gibi oluyor. Güzel olmuyor. Ben denemediğim bir tarifi sizlere önermiyorum arkadaşlar. Geçen yıl yaptım. Kışın da çok güzel oldu. Onun için sizlere öneriyorum. Bu yıl yapmanızı tavsiye ediyorum. Bilmediğim tarifi hani ilk defa yaptıysam ilk defa yaptım derim. Bunu geçen yıl yaptım. Güzel oldu. Çiğden koyduklarım güzel olmadı. Bu şekilde doğruyorum. Kabaklar erimiş bazıları. Biz köye gidene kadar. Büyük küçük yapın. İstediğiniz gibi. Yalnız şunlardan küçük olmasın kabaklar yaptıklarınız. Bu minnacık kalır. Bakın böyle tazelerden de güzel olur. Bunu böyle yuvarlak yuvarlak doğrayabilirsiniz. Sofra bezinin üzerine doğrama sebebim zini var altında. Ziniye yapışmasın diye yağlı kağıt koyabilirsiniz. Beyaz böyle çarşaf gibi beyaz bir şey koyabilirsiniz. Bu benim sofra bezim. Bu sofra bezinin üzerinde kurutacağım. Altında da zini. Zinini koymamın sebebi Böyle rüzgar olduğu zaman bu kabaklar hafifliyor ya, o zaman atabiliyor rüzgar. Böyle zine olduğu zaman şuralara takılıyor, uçmuyor. Böyle küçük olanları da böyle yapın arkadaşlar. Ben bu şekilde kabaklarımı doğramaya devam edeceğim. Kabaklarımı doğradım arkadaşlar. İki zini kabak çıktı. Bakın sofra bezinin büyük olduğu için altına da şöyle koydum. Dışarı götürüp güneşe sereceğim şimdi bunu ben. Daha sonra da kıvamını göstereceğim. Detoks için de çok güzel olur arkadaşlar. Hani kabak detoksu yapıyorlar zayıflamak için. Onun için yemeklik için de yapabilirsiniz bu yöntemle. Daha güzel olur. Kabak musakka yapacak olanlar kızartmadan veya kızartıp yapacak olan da biraz kalın doğrayabilir. O şekilde de yapabilirsiniz. Fikir benden. Lezzetli yemekleri üretmek sizden. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel oluyor çünkü ben çok beğendim. Şimdi bunları ben güneşe sereceğim arkadaşlar. Götürüyorum. Diğer aşamalarda görüşelim. Güneşe serdiğimiz kabaklarımız arkadaşlar bu şekilde oldu. Bu kadar olması yeterli. Şimdi bunları poşetleyeceğim. Çok kurutmayın. Çok kurutursanız iyi olmaz. Haşlamak zorunda kalırsınız. Böyle haşlamak zorunda da kalmadan direkt yağ atıp kızartıyoruz. Birkaç tane böyle içlerinde altta kalanlar olmuş. Onlar biraz daha dursun. Bir saat daha durduracağım. Daha sonra da poşetleme işlemine geçelim. Kabaklarım oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde ama kuru değil. Şöyle yumuşaklığını göstereyim. Yumuşak. Bazıları biraz kuruyor gibi olmuş. Biraz içeride iş yaparken oyalanmışım. Bu kadar olması yeter. Kızartmak için biraz da bunun poşeti yumuşatır şimdi dolaptan çıktığı zaman. Tam kıvamında olur. Daha sonra poşetleyeceğiz. Daha önce bir saat bekleyecek dedim ya, biraz hava kapalıydı. Onun için biraz uzun süre kalmışım. Bir saatten biraz fazla kaldı. Şimdi poşetleyelim artık. Şunları öyle bir toplayayım. İki tane zinideydi. Bakın ziniler dolu doluydu. Böyle küçülüyor kabaklar. Bunu diyet yapanlar da çok güzel kullanabilirler detoks için. Şimdi bunları poşetleyeceğim ben.
Arkadaşlar yiyeceğimiz kadar, kişi sayısına göre ne kadar yiyeceksek ona göre poşetleyeceğim. Şöyle ben bir avuç koyacağım. Sebzeyi çok seviyor eşim. Onun için kızartması güzel oluyor. Bakın. Bu kadar bu kadar koysanız yeterli. Ben ortadan şöyle havasını alacağım. Poşet ziyan etmeyeceğim. Şöyle. Küçük kilitli poşetlere de koyabilirsiniz. Kabağı biraz daha sulu bırakabilirsiniz. Benimki bayağı suyunu çekti. Tercih sizin. Şimdi biraz daha koyayım. Bir avuç koysam. Bismillah. Güle güle yemeği nasip etsin Rabbim. Bakın. Şöyle havasını alayım da çok yeri zapt etmesin. Kullanacağım zaman şöyle şuradan kesiveririm. Alttaki kalır. Alttakini bir daha kullanırım. Poşet tasarrufu yapmak için böyle yapıyorum. Bağladım. Şöyle koydum. Şöyle koyabiliriz dolaba bak. Şöyle koyarız. Biraz daha sulu koymak isterseniz şöyle koyun. Ben oldu kabağımı hemen poşetleyecektim. Misafirim geldi. Bekledim. Biraz daha çekti suyunu. Onun için böyle koyacağım. Geçen sene de böyle koymuştum. Böyle de güzel yani. İsterseniz biraz daha sulu koyabilirsiniz. Yani şöyle. Şu gibi. Şöyle. Ama suyunu bayağı çektirin. Yoksa don vurmuş gibi olur. Bunu isterseniz haşlayın. Kızartmadan. Sarımsaklı yoğurt dökün üzerine. Üzerine pul biber. Harika oluyor arkadaşlar. O kabak detoksu yapan arkadaşlar için tam güzel fikir. Çünkü öbürküsü don vurmuş gibi oluyor. Kışın da herkes alamıyor. Şimdi yüzüne bakan olmuyor. Bazı yerlerde de pahalıdır da. Hele kendi ekenler köyde bizim <laughs> 5-6 kök kabak ekiyorlar. Mahalleye yetiyor. Yemiyor da millet artık bıkıyor. Böyle yapın, değerlendirin, kışın da kullanırsınız. Bunun yemeğini de yapabilirsiniz. Salçalı, pirinçli. Güzel olur. İsterseniz minnak minnak doğrayın. Biraz böyle suyunu çektirin, koyun. Menemen gibi böyle kavurun. Domatesle öyle de güzel olur. Domates kabak kavurması derler bizde. Öyle de yapabilirsiniz. Öbür türlü direkt koyduğumuz zaman biraz sulu oluyor.
Çok az pişirmek gerekiyor. Böyle de yapıp deneyebilirsiniz. Damak tadınıza uyuyor mu? Eğer damak tadınıza uyuyorsa bu şekilde yapın arkadaşlar. Önceden biraz yapın, deneyin. Damak tadınıza uyuyorsa devamını yapın. Ama güzel oluyor. Patlıcandan da yapabilirsiniz aynı şekil. Patlıcanın suyunu çektiği zaman tam kurumadan aynı bu şekilde patlıcan da yaptım. O da güzel oldu. Nasıl biliyor musunuz? İçerisinde kuşbaşı et gibi. Ben böyle küp küp doğramıştım. Bir de küçülünce kızarttım. O da çok güzel oldu. Deneyin. Onu da yaparsam videosunu çekerim. Hem dolapta yer tasarrufu yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde doğrayıp direkt koysaydım neredeyse çekmeceli yerin yarısını alırdı bu kabak. Bakın böyle yaptığım zaman bakın böyle az yer alıyor. Hem yer tasarrufu açısından da çok iyi oluyor. Böyle aralarına kağıt koyarsanız çekmecenize yerleştirirken dolabınıza birbirine yapışmaz, ayırması da kolay olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.